Dostlarım, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mübarek Ramazan-ı Şerif günlerindeyiz. Bugün size bir şey öğreteceğim, dua. Özellikle bunu orucumuzu açarken okuyalım. Bu arkadaşlar iftar duası. Hani oruçlunun iftarda bir kabul olunmuş duası var diyor hadisi şerif. Dolayısıyla bazı dualar var hocam. Peygamberimiz aleyhisselam da o dualarla orucunu açarmış. Biz de o duaları okuyalım. İnşallah güzel nimetlere, güzelliklere, Ramazan-ı Şerif'in feyizatına, bereketine, mucizelerine Allah'ım bizleri nail eylesin. Çok büyük güzellikler var çünkü Ramazan-ı Şerif'te hocam. Büyük mucizeler var. Dolayısıyla bizler de duadan aman geri durmayalım. Hele hele iftar esnasında, yani aşağı yukarı on dört saat ortalama oruç tutuyoruz. Allah'ım kabul eylesin. Zor. Zor hele hele yani bir yandan çalışıp bir yandan çalışıp bir yandan oruç tutuyorsa o daha da zor. Hani evde oturduğu yerde tutmak kolay. Emekliler için bir, bir tık daha kolay. Bir hastalığı falan yoksa. Ama adam şimdi çalışıyor. Hele hele bazıları var ki ağır işlerde çalışıyor falan. Allah onların yardımcısı olsun. Ben de kardeşlerimize şimdi güzel dualar öğreteceğim. Bu kadar ya Rabbi senin rızan için. Allah'ım seni razı etmek için ya Rabbi yemiyorum, içmiyorum. Normal zamanlarda bana helal kıldığım birçok nimetini ta akşam ezanına kadar terk ettim ya Rabbi. Senin için Allah'ım. Benim de senden şu niyetim var ya Rabbi. Bunu da kabul etmeni senden niyaz ediyorum ya Rabbi. Bu niyetlerle okuyacağımız dualar var inşallah. Onları anlatacağım size. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone olmayı inşallah Rahman unutmayın. Allah yar yardımcınız olsun. Şöyle yorumlara da birer tane amin yazalım. Allah Teala bütün oruçlarımızı, bütün dualarımızı, ibadetlerimizi makbul eylesin. Amin. Ramazan-ı Şerif'e gizlediği bütün güzelliklerden Allah'ım bizi nasiplendirsin. Amin. Oruçlunun duası hep kabuldür. Gündüz de dua et, öğlen de dua et, ikindi de dua et. Ama iftara yakın saatlerde o özellikle ezana artık dakikalar kala çorbalar kondu, sofralar kuruldu, oturuldu falan, artık ezanı Muhammedi bekliyorsun. Pideler falan geldi, dumanı üstünde. E, Allah Allah, çorbalar doldu, hadi getir çorbayı dedim falan. <laughs> Bakıyorsun televizyonda iftar saatleri bizim şehre kaç dakika var? iki dakika var, üç dakika var, bir dakika var falan. Tam o arada işte abi elini aç, güzelce bir dua et. Veya elini açmana gerek yok. Otur, bük boynunu. De ki Allah'ım Bugüne kadar senden istediğim bütün dualarımı, hacetlerimi kabul etmeni niyaz ediyorum ya Rabbi. Allah'ım oruçlu ağzımla sana yalvarıyorum. Günahlarımı affet ya Rabbi. Kusurlarımı bağışla ya Rabbi. Hayırlı muratlarımı bana ihsan eyle ya Rabbi. Eğer günahlarım dualarımın kabul olmasını engelliyorsa ne olursun şu iftar saatinin hatırına ben de dökülmedik günah bırakma ya Rabbi. Günahlarımı da affet, dualarımı da kabul et ya Rabbi diye böyle kalbinizden inşallah geçirin kardeşler. Bu tarzda böyle dualarımızı yapabiliriz. İftardan önce, yani ezan okunmadan önceki esna çok önemli. Dikkat et, zaten televizyondaki bütün iftar programlarında, bütün kanallara bak, ulusallarda falan. Ondan sonra hocalar ezanı artık böyle birkaç dakika kala der ki amin. Elini açar, hep dua ederiz hep beraber, amin deriz. Dolayısıyla mesela ezandan sonra ezan okunurken o esnada hep kabul dualar. Tam icabet saati, dua kapılarının açıldığı esna o an işte. Zaten iftarda birçoğumuz hani ezan okunmaya başlıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber dedi. Artık orucunu açabilirsin, sıkıntı yok. Hemen hurmaydı, suydu falan girişiyoruz. Bazılarımız bekliyor. Ta nereye kadar? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allahümme Rabbe. Ezan duasını okuyor. Ondan sonra diyor ki ya Rabbi senin rızan için oruç tuttum. Sana dayandım, sana güvendim. Bana verdiğin nimetlerle Allah'ım şimdi orucumu açacağım. Orucumu kabul et, dualarımı kabul et, günahlarımı affet. Böyle ezan okunurken ezanı tekrar ediyor içinden. Ezan bitince duasını yapıp öyle içiyor. Suyunu, işte hurmasını öyle yiyor. Bu da güzel. Ezandan sonra da dua devam edebilir. Ama yok hocam ben hani ezana kadar ben duamı yapayım. on dört saattir ben zaten acımdan öldüm, gözlerim patladı. <laughs> Bir şey diyemeyiz. Allah kabul etsin. Yani ezan okundu artık olay tamam yani. Anladın mı? Oruç bitti demek. Allahu Ekber, Allahu Ekber sesini duydun artık yiyebilirsin yani. Ama duanı da yap o arada bir yandan. Dünyalık konuşacağına, futboldan, siyasetten ne olacak bu işte, hangi ittifak kazanacak falan. Ya bunları konuşacağına, ne olacak bu memleketin hali? Ya onu sonra konuş, başka bir yerde konuş. Bırak şimdi memleketin halini. İftar sofrası nasıl? Dua. Burası dua yeri yani. E şükrünü eda et. Bak sofrana şöyle bir bak, nimetlere bak, de ki ya Rabbi. Allah'ım şu nimetlerin şükrünü ben eda edemem. Şu nimetlerin şükrünü yapmaktan ben acizim ya Rabbi. Bana verdiğin, çoluğuma çocuğuma verdiğin şu bütün nimetler için ya Rabbi sana şükürler olsun. Kurban olayım.
Allah'ım sen, Peygamberimiz böyle dua ederdi. Ya Rabbi senin rızan için oruç tuttuk. Verdiğin rızkınla orucumuzu açıyoruz. Allah'ım oruçlarımızı kabul eyle. Sen işitensin, bilensin ya Rabbi. Amin. Bu, bu dua olabilir. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Sana iman ettim, sana güvendim. Verdiğin rızıkla orucumu açıyorum. Ya Rabbi dualarımı, orucumu kabul eyle. Günahlarımızı affeyle. Her derdimizi def eyle ya Rabbi. Memleketimize yardım et ya Rabbi. Depremzede kardeşlerimize yardım et ya Rabbi. Böyle dualarımızı geçirelim inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de böyle dua eder. Ondan sonra orucunu açardı mübarek. Bir hurmayla açtığı da tabi biliniyor. Ondan hurma yoksa ateş değmeyen bir şeyle diyor orucunuzu açın. Anladın mı? Ekmekle falan değil de yani daha çok böyle hurmaydı, zeytin, su. Hurma bulamadın suyla aç yani. Önce bir, bir iki yudum su içmek güzel. Ha ben de suyu çok içmiyorum ben de. Yemekten sonra bile içsem susamıyorum yani. Suyu aramıyorum ben. Çok acıkıyorum ya. Allah affetsin. Yani sizden birisi diyor orucunu açacağı zaman hurmayla açsın. Çünkü hurmada diyor bereket var. Hurma yoksa suyla açsın. Su da diyor temizleyicidir. Peygamberimiz hadisi şeriftir bu. Ha, suyu ama benim gibi çok içmiyorsan hurmaydı, zeytindi bir şeyle aç. Ondan sonra çorbanı iç. Ondan sonra ekmeği, pideyi böl. Ban çorbaya afiyet olsun. <laughs> Allah kabul etsin. O duanın bir de Arapçası var. Hani merak edenler için onu da söyleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve ala rizqike eftartu. Ya Rabbi senin rızan için oruç tuttum ve senin verdiğin rızkınla orucumu açıyorum Ya Rabbi diyerek böyle duamızı alabiliriz arkadaşlar. Allah Teala kabul eylesin. Şöyle anlattıklarımı faydalı ve bilgilendirici bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara da birer tane amin yazarsanız çok mutlu olurum. Allah Teala hayırlı bereketli iftarlar ve sahurlar nasip eylesin. Bir de iftar sofralarımızda sevdiklerimize, özellikle ihtiyaç sahiplerine, fakir fukaraya da yer açmayı arkadaşlar unutmayalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Değerli kardeşlerim, selam ve dua ile.